Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Bugün halkımız Deha Başbuğ Çağdaş Azerbaycan Devleti'nin kurucusu Ulu Önder Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümünü kaydediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve birinci Hanım Mehriban Aliyeva Ulu Önder Haydar Aliyev'in Fahri Hiyaban'da mezarını ziyaret etti. Türkiye'de ve Rusya'da genel milli lider Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümüne ayrılan hatıra gecesi düzenlendi. Değerli dinleyenler, şimdi daha ayrıntılı. Bugün Azerbaycan'ın genel milli lideri Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümüdür. Ulu Önder Haydar Aliyev tüm hayatını sadakatle millete hizmet etmeye adadı. Faaliyetlerinde daima halka güvendi. Azerbaycan halkı ona sevgisini ve desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Azerbaycan halkının genel milli lideri Deha lider Haydar Alirzaoğlu Aliyev'in aziz hatırası Azerbaycan halkının kalbinde sonsuza kadar yaşayacak. Saygı ve minnettarlıkla anılacak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Genel Milli Lider Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümünde sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, birinci Hanım Mehriban Aliyeva, Ulu Önder Haydar Aliyev'in Fahri Hiyaban'daki kabrini ziyaret etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Genel Milli Lider Haydar Aliyev'in mezarı önüne çelenk bıraktı ve Ulu Önder'in aziz hatırasını andı. Azerbaycan Cumhuriyeti İstiklal Marşı çalındı. Daha sonra Devlet Başkanımız ve birinci Hanım Mehriban Aliyeva, Ulu Önder'in ömür yoldaşı, seçkin göz doktoru, bilim adamı ve akademisyen Zarife Aliyeva'nın mezarına çiçek demetleri bıraktılar. Aynı zamanda tanınmış devlet adamı Aziz Aliyev ve Profesör Tamerlan Aliyev'in anıları da anıldı. Azerbaycan halkı Genel Milli Lider Haydar Aliyev'in aziz hatırasını anıyor. Çeşitli devlet kurumlarında çalışanlar, tanınmış şahsiyetler ve halk, vatandaşlar Fahri Hiyaban'ı ziyaret ederek Ulu Önder Haydar Aliyev'in mezarı önüne çiçek demetleri bırakıyorlar. Hemen hatırlatalım ki bugün Deha Başbuğ Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümüdür. Türk Devletleri Teşkilatı sosyal medya hesabından Azerbaycan halkının genel milli lideri Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümüyle ilgili paylaşımda bulundu. Paylaşımda şöyle geçer. Azerbaycan halkının genel milli lideri Haydar Aliyev'i doğum gününde rahmet ve saygıyla anıyoruz.
Genel Milli Lider Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümü münasebetiyle Azerbaycan'ın Türkiye Büyükelçiliği ve üniversitenin ortak organizasyonuyla Ankara Üniversitesi'nde Haydar Aliyev ve Türk Dünyası konulu anma etkinliği düzenlendi. Azerbaycan ve Türkiye milli marşlarıyla başlayan etkinlikte Ulu Önder'in hayat yolunu anlatan kısa film gösterildi. Törende konuşma yapanlar Genel Milli Lider'in Azerbaycan'ın devlet kuruculuğunda oynadığı eşsiz rol hakkında geniş bilgi verdiler. Anma etkinliği Ulu Önder'in anısına ithaf edilen müzik programıyla sona erdi. Azerbaycan'ın Rusya Büyükelçiliği ve Haydar Aliyev Vakfı'nın Rusya'daki temsilciliği tarafından Rusya'nın başkenti Moskova'da Azerbaycan halkının genel milli lideri Haydar Aliyev'in doğumunun yüz birinci yıl dönümü dolayısıyla anma gecesi düzenlendi. Rusya Devlet Duması milletvekilleri, diplomatik misyon başkanları, Rusya'nın tanınmış şahsiyetleri, Haydar Aliyev Vakfı'nın Moskova'daki temsilciliği çalışanları, Rusya-Azerbaycan Gençlik Teşkilatı'nın üyeleri ve Azerbaycan'ın tanınmış temsilcileri ve diaspora temsilcileri katıldı. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov, Türkiye'ye yaptığı resmi ziyaret kapsamında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Ali Asadov, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in selamlarını Türkiye Devlet Başkanı'na iletti. Başbakan bu yılın Kasım ayında Azerbaycan'da düzenlenecek COP yirmi dokuza katılıma ilişkin Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in davet mektubunu Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sundu. Görüşmede ayrıca Azerbaycan'la Türkiye arasında kardeşlik ve ittifak ilişkilerinin her alanda başarılı bir şekilde gelişmesinden duydukları memnuniyet dile getirildi. Çeşitli yönlerde karşılıklı yarar sağlayan işbirliği perspektifleri ele alındı. Ankara'da Azerbaycan Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasında ekonomik işbirliğine ilişkin hükümetler arası karma komisyonun on birinci toplantısı yapıldı. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov ve Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın eş başkanlığında gerçekleşen toplantıya her iki ülkenin ilgili devlet kurumlarının liderleri katıldı. Azerbaycan'la Türkiye arasında çok sayıda belge imzalandı. Başbakan Ali Asadov ve Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Azerbaycan'la Türkiye arasında birçok işbirliği alanını kapsayan faaliyet planı, ayrıca Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arasında su yönetimi alanında işbirliği anlaşması, ticaretin kolaylaştırılması konusunda ortak çalışma grubunun kurulmasına ilişkin mutabakat zaptı, Türkiye-Azerbaycan İş Konseyi arasında hayvan hastalıklarıyla mücadelede işbirliğine ilişkin niyet bildirisi ve mutabakat zaptı imzalandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la İsrail Dışişleri Bakanlığı Siyasi Direktörü Aliza Bin Nun arasında görüşme gerçekleştirildi. Görüşmede iki ülke arasındaki ekonomik tehditler, ikili ve çok taraflı ilişkilerin çeşitli yönleri ele alındı.
Ayrıca mevcut durum ve bu yönlerde işbirliği olanakları müzakere edildi. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov savaş sonrası dönemde bölgedeki mevcut durum hakkında karşı tarafa detaylı bilgi verdi. Toplantıda ayrıca uluslararası ve bölgesel düzeyde geniş ilgi gören konulara ilişkin fikir teatisinde bulunuldu. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanları arasında iki ülke arasında barış ve devlet arası ilişkilerin kurulmasına dair ikili anlaşma projesine ilişkin müzakerelerin bir sonraki turu için Kazakistan Cumhuriyeti'ne ziyarette bulundu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın özel görevlerden sorumlu temsilcisi Elçin Emirbeyov, B M T Genel Sekreter Yardımcısı, Dünya Teşkilatı'nın Siyasi Meseleler ve Program Desteği Dairesi Direktörü Marcos Neto ile Bakü'de yapılacak COP yirmi dokuz oturumunu müzakere etti. Görüşmede Marcos Neto, B M T Kalkınma Programı'nın COP yirmi dokuzun başarıyla düzenlenmesinin temininde Azerbaycan'a yardım etme sorumluluğunu onayladı. Hemen hatırlatalım ki B M T Genel Sekreter Yardımcısı aynı zamanda Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev'le de görüşmüştü. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.